İmdat! Kurtarın!
Bilmiyorum. Evin önünde bir kalabalık var. Ben sizi sonra ararım.
Hanımefendi lütfen. Hanımefendi. Hanımefendi lütfen.
Bırakın beni.
Sakin olun hanımefendi.
Yaklaşmayın. Kaç defa söyleyeceğiz? Yaklaşmayın kardeşim.
Hadi abi. Lütfen bu tarafa gelin. Tamam lütfen.
Ah abla. Çok korktum seni öyle görünce. Ama bak bir şeyin yokmuş. Bu gece dinlensin dedi doktor, yarın çıkaracakmış. Yapma ne olur. Her şey düzelecek bak.
Her şeyi mahvettim.
Saçmalama. Sen hiçbir şey mahvetmedin. Sadece kaza oldu.
Nasıl oldu anlamadım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece birden alevler üstüme.
Şşş, tamam. Her şey geçti. Verilmiş sadakamız varmış. Her şey düzelecek.
Hiçbir şey düzelmeyecek. Her şey bitti.
Ne bitti? Saçmalama ne olur.
Dumandan biraz sarsılmış. Merak edecek bir şey yok. Serum kendine getirir.
Durumu iyi yani.
Her ihtimale karşı bu gece burada tutarız. Yarın sabah çıkarırız. Yalnız...
Yalnız ne? Bir sorun varsa bana söyleyebilirsiniz doktor hanım.
Yo yo bir sorun yok. Bilemiyorum, bu tip kazalar tabii böyle durumlarda daha sık olur tabii kazaysa.
Nasıl durumlarda?
Bennu Hanım'ın kanında alkol miktarı çok yüksek çıktı. Sanki... Neyse, ucuz atlattı diyelim.
Bir dakika, yani siz...
Yani siz buna bir tür intihar mı diyorsunuz?
Hayır, hayır. Sadece alkollüydü diyorum. Yani kaza tabii.
Bennu.
Ben dışarıdayım.
Bennu. Bir tanem ne oldu sana? Yüzüme bakmayacak mısın?
Sağ olun. İçim almıyor.
Hadi artık toparlan. Ablanın bir şeyi yok.
Korkunç bir şey Zafer Bey. Ablam az kalsın yanarak ölüyordu.
Kötü şeyler düşünme. Bir kazaydı, geldi geçti. Lütfen, lütfen meleğim. Ağlama. Ağlamana dayanamam. Evet, hastanedeyim. Buradayım daha. Tabii ki önemli Gülistan. Bennu hayati tehlikeyi atlatamadı daha. Bilmiyorum. Ne kadar gerekirse o kadar kalacağım. Bekleme sen beni, yat. Tamam. İyi geceler.
Lütfen Bennu. Lütfen yapma. Yüzüme bakmayacak mısın? Haklısın. Çok kırdım seni. Bennu, bugün yaptığımız konuşmayı hiç yapmadık kabul edelim.
Yapmadık mı kabul edelim.
Lütfen bir şey söyleme. Ne olur. Sana bir şey oldu diye öyle korktum ki.
Kerem.
Bennu, sensiz yapamam. Anladım bunu. Ne olur affet beni. Bugün hiç konuşmadık kabul et ne olur. Ayrılmadık biz.
Kerem lütfen. Lütfen.
Ne olur dinle beni. Bennu, seni seviyorum. Seni seviyorum. Melek arayıp haber verdiğinde anladım. Ben sensiz yapamam. Lütfen. Beni affettiğini söyle. Bak bir daha hiç ayrılmayacağız. Söz veriyorum.